Tarih 1947. Hint Okyanusu'nun ortasında, Endonezya yakınlarında bir yardım çağrısı yankılanıyor.
Tüm subaylar ölü. Kaptan da. Belki ben de ölüyorum.
Ardından birkaç saniyelik sessizlik ve son bir cümle daha.
Ben ölüyorum.
İşte bu mesaj, tarihin en gizemli deniz vakalarından birinin başlangıcıydı. SS Ourang Medan. Bu gemi nereden geldi? Mürettebatına ne oldu? Ve neden olaydan sonra gemi iz bırakmadan ortadan kayboldu? Bugün 75 yıldır çözülemeyen bu hayalet gemi vakasının derinliklerine iniyoruz. Olay 1947 ya da bazı kaynaklara göre 1948 yılında gerçekleşti. Malakka Boğazı yakınlarında seyreden birkaç ticaret gemisi radyo frekansında zayıf bir Morse kodu sinyali aldı. Mesaj İngilizceydi, kısa ve korkutucuydu.
SOS. Ourang Medan. All officers and captain dead. Probably all crew dead too.
Sinyali alan gemilerden biri Silver Star adlı Amerikan kargo gemisiydi. Silver Star'ın kaptanı hemen rotayı değiştirdi ve sinyalin geldiği yöne doğru ilerlemeye başladı. Gemiye yaklaştıklarında ise deniz tamamen sessizdi. Hiçbir yaşam belirtisi yoktu. Ancak gemi oradaydı. Güneşin altında tuhaf bir sessizlik içinde yavaşça salınıyordu. Silver Star mürettebatı temkinliydi. SS Ourang Medan'a borda yaptıklarında ilk fark ettikleri şey tam bir ölüm sessizliğiydi. Ne motor sesi vardı, ne rüzgarda hareket eden bir halat. Her şey donmuş gibiydi. Ancak asıl dehşet güverteye çıktıklarında başladı. Mürettebatın tamamı ölüydü. Ama sıradan bir ölüm değildi bu. Cesetlerin gözleri sonuna kadar açıktı. Yüzleri korkudan donmuştu. Sanki ölüm anında görülmemesi gereken bir şey görmüşlerdi. Vücutlarında fiziksel bir yara, yanık ya da darbe izi yoktu. Daha da garibi, gemide hiçbir kargaşa izi bulunmuyordu. Her şey yerli yerindeydi ama herkes ölmüştü. Silver Star ekibi kaptan köşküne girdiğinde Ourang Medan'ın log defterini bulmaya çalıştı. Ancak kayıtlar aniden kesilmişti. Son satırda sadece şu kelimeler yazıyordu. Korkunç bir şey güvertede. Ölüler, hayaletler mi?
Bu cümle olayı daha da gizemli hale getirmesine neden oldu. Bazı denizcilik raporlarına göre geminin içinde kimyasal bir koku vardı. Ama ne olduğu anlaşılamadı. Silver Star mürettebatı gemiyi yedeğe alıp limana götürmeye karar verdi. Fakat o an beklenmedik bir şey oldu. Henüz yedekleme işlemi başlamışken Ourang Medan'ın içinden duman yükselmeye başladı. Dakikalar içinde gemi alev aldı, dev bir patlama meydana geldi ve gemi birkaç dakika içinde battı. Silver Star mürettebatı kurtuldu ama gemiyle birlikte tüm deliller okyanusun dibine gömüldü. Geriye sadece radyo mesajı, tanık ifadeleri ve bu olayı anlatan birkaç rapor kaldı. İşte bu yüzden SS Ourang Medan vakası tarihte delilsiz bir gizem olarak kaldı. Yıllar boyunca birçok teori ortaya atıldı. Bazı teorilerden birinci teori: zehirli gaz kaçağı. Gemi gizlice kimyasal silah taşıyor olabilir. Özellikle İkinci Dünya Savaşı sonrası dönemde savaş artığı zehirli gazlar yasa dışı şekilde taşınıyordu. Bu gazlardan biri sızarsa mürettebat bir anda boğulabilir, gözleri açık kalmış şekilde ölebilirdi. Ancak bu teori patlamayı tam olarak açıklayamıyor. İkinci teori, doğaüstü güçler ya da deniz laneti. Bazı denizciler geminin lanetli bir rota üzerinde seyrettiğine inanıyor. Hayalet gemi adı da buradan geliyor. Mürettebatın yüz ifadeleri sanki bir korku figürüyle karşılaşmış gibi betimleniyor. Bu teori elbette bilimsel değil ama hikayeyi anlatanların üzerinde garip bir etki bıraktığı söyleniyor. Üçüncü teori, Soğuk Savaş deneyi. Başka bir görüşe göre Ourang Medan aslında bir deney gemisiydi. ABD ya da Sovyetler tarafından gizlice kullanılan bir test aracı olabilir. Radyo mesajı ise yanlışlıkla halka karışmış bir yardım çağrısıydı. Patlamada bu deneyi gizlemek için kasıtlı olarak yapılmış olabilir. Ancak bu teoriye dair resmi hiçbir belge yok. Tüm bu sorular arasında en tuhaf olanı şu: SS Ourang Medan gerçekten var mıydı? Çünkü ne gemi kayıtlarında ne de denizcilik arşivlerinde bu isimde resmi bir gemi kaydı bulunamadı. Bazı araştırmacılar olayın aslında basının tarafından uydurulmuş bir korku hikayesi olduğunu düşünüyor. Ancak 1950'lerde bu olayı anlatan Hollanda, İngiliz ve Singapur gazeteleri var. Yani ya büyük bir sahtekarlık yapıldı ya da birileri gerçekten bu gemiyi gördü ama birileri bu hikayenin kayda geçmesini istemedi. 1947'nin sıcak bir gününde denizin ortasında yankılanan o ses hala insanın tüylerini diken diken ediyor.
Tüm subaylar ölü. Kaptan da. Belki ben de ölüyorum.
Ardından gelen sessizlik belki de o gün okyanusun derinliklerinde bir sırrın sonsuza kadar gömülüşünü simgeliyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? SS Ourang Medan gerçekten bir hayalet gemi miydi? Yoksa Soğuk Savaş'ın gizli bir deneyi miydi? Görüşlerinizi yorumlara yazın. Çünkü bazı gizemler sadece birlikte çözülebilir. Bir sonraki gizemde görüşmek üzere. Unutmayın, deniz her şeyi söyler ama hiçbir şeyi açıklamaz.